Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosu ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bu kardeşimizin gördüğünüz gibi okuyorsunuz. 442A isteğini kırmadım. Biraz ismi uzun dursun diye. Ona da selam olsun. Kırmadım arkadaşlar. Aslında başka planlarım vardı. Başka oyunlara girmek istiyorum. Sadece OSM kitlesi değildi. Zaten OSM bizim birinci oyunumuz olacak. Çünkü ekip savaşlarında aktifiz hala. Asla ikinci sefere düşmeyecek ama en azından o sırada FM, FM Mobile, eFootball ya da işte FIFA 23, bir de FM 22 Mobile, işte hangisi denk gelirse her gün günübirlik en azından iki tane video çıkartacağım arkadaşlar. İnşallah sizlerin de desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Evet, 442A söz verdiğimiz gibi gıcır gıcır 0 kilometre. Şöyle bir sıfırlayabiliyor muyum? Hemen şurada bir şey anlatacağım. Kısa şekilde önemli olan en iyi iki forvetim, hiç fark etmez mevkileri. En iyi iki forvetimi seçtim. Bu arada görüyorsunuz Vijaylovic'te 31 maçta 39 gol atarak bayağı bir katkısı var bana. En iyi iki forveti koydum. Bak, sol kanat sağ kanat varsa koyacağız. Evet, sol kanadım var. Perisic mükemmel. Bak, ikinci oyuncu gördüğün sol kanat sağ kanat yok. Ofansif orta sahamı oraya koyacağım. İki yönlü orta sahalarımı da göbek kısmına koyduktan sonra şu an mükemmel taktiğe birebir uygun bir kadro oluşturduk arkadaşlar. İnşallah sizlerin de bu şekilde kadrosu uygundur. Bakın şu orta kısmı özellikle anlatıyorum. Sol kanat sağ kanat varsa, yoksa ofansif orta sahalar yoksa abi kullanmayın. Net söylüyorum. Vay şu vardı bu vardı, kullanmayın abi. Sonra taktiği kötülüyorsunuz. Kullanmayın. Bak net söylüyorum, kullanmayın. Evet, geldik içerimize arkadaşlar. Kanatları kullan oynayacağız. Burada bir tık değişiklik yapacağım yine anlatırken. Buraları geçtik. Hakemde şöyle bir şey. Yeşil hakemde çok agresif, mavi hakemde çok agresif, sarı hakemde agresif. Ben yine çok, çok agresif oynayın diyeceğim ama kırmızı kart diyen beni suçlayacak. O yüzden sarı hakemde çok agresif, pardon agresif. Diğer tüm hakemlerde agresif şeklinde kullanacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada dikkatli dinleyin burayı. Burayı kaçırmayın. Patlamayın, atlamayın, patlamayın. Klasik başlığımız arkadaşlar. Atlama, patlama. Evet, 59, 60, 75 arkadaşlar içeriğimiz. Bunu ev sahibiyken ofansif gelenlere bu şekilde. Defansif gelenlere özellikle kaleyi görünce vur şeklinde gelenler arkadaşlar orta saha defansa yardım edecek. Uzun top kontra oynayanlara da offside'ı açacağız. Uzun top kontra oynayanlara offside aç. Kaleyi görünce vurlara bu şekilde mücadelemizi vereceğiz arkadaşlar. Orta saha defansa destek olacak. Eşitlerde bizden bir rank iki rank yüksek olan 3 rank, özellikle stadyumumuz 2 ve üzeri ise bu şekilde yine defansif gelenlere bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ofansif gelenlere de yine bu şekilde müdahale edebilirsiniz. Özellikle güçlüysek artık 3 rank ve 3 ranka kadar ofansif gelenlere bu direkt sabit oynayın. 3 ranktan artık yükseksek defansif gelenlere de komple böyle sabit şeklinde mücadelenizi verin arkadaşlar. Bayağı faydasını göreceksiniz. Deplasmandayız. Rakiple eşitiz. Orta saha defansa destek kullanabilirsiniz ama ben eşit şekilde kullanmanızı asla tavsiye etmem. Çünkü yanıltabilir, puan kaybı olabilir. Kritik maçları sorun yaşamayın arkadaşlar. Bunu deplasmanda özellikle yüksekken, 6 rank 7 rank yüksekken rakip bizden ofansif geliyorsa defansif gelenlere yine orta saha defansa yardım şeklinde kaleyi görünce vurlara bu şekilde, diğerlerine de offside'ı açık yapın. Konuşamadım da kusura bakmayın, biraz uyku bastırdı. Günün yorgunluğu, saat 12. Siz sabah izleyeceksiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kafanıza takılanları sorun. Lütfen adam 111 ben 110'um ne kullanayım? Şu geliyor bu geliyorlara ben cevap vermem farkındaysanız. Dinleyin videoyu. Bak emek veriyor. Siz de emek veriyorsunuz oyuna. Herkes emeğinin karşılığını ister. Ben de emeğimin karşılığı olarak videonun izlenip trendlere düşmesini istiyorum ki gayet de güzel gidiyor. Bak kısa videolar çekiyorum. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.